Babam köye yerleşiyor.
Ee baba, kaç koyunun oldu?
Koyun üç yüz.
Ee,
Geçiler var, kıl geçiler var. At var, eşek var. Katır sıpası alıyorum çubuktan büyütüyorum. İki tane köpek, bir tane kangal getiriyorum Sivas'tan.
heh.
Oo.
O yavruluyor.
Oo.
Üç tane yavrusu olmuş.
Ay maşallah.
Ben kendim gidiyorum. Yanımda çoban oluyor. İşte
Heh.
böyle.
Sütünü ne? Ne yapıyorsun?
Manastır'a ev yapıyoruz.
Oo iyi.
Yazın onuncaya kadar oraya göçüyoruz.
Heh, yaylaya. Yaylaya ben de götür.
Çok güzel.
Ailecek. Gidilmez bizim yaylamıza kızım. Bir şeyle atına gideceğim. O şey yok.
Araba yolu yok.
Araba yolu yok mu?
Yok.
Yok.
Hmm.
Yok.
Ee, biz neredeyiz oralarda? Ya, hayallerde.
Siz daha bebesiniz ya.
Ha biz küçüğüz.
Ee,
Daha bebesiniz.
Allah ne diyeyim ben baba. Kedileri ne yaptın?
Kedi yok kedi.
kedi.
Bunlar?
Tavuk çok.
Yok bunlar ne hayala sokmuyoruz.
Bunlar yok.
Biz de bin dokuz yüz altmış iki altmış üç askerden geldikten sonra hayal var.
Heh.
Ha daha ben de yoğum.
Heh. Evet.
Yoksa.
<laughs> Sen rahatsın.
<laughs> Yoğum ben.
Hı.
Ben de yoğum. İyi.
Evet.
Ya işte hayal böyle.
At yok mu?
At olma mı? At var, eşek var.
Var ya dedi.
Hı.
Katır bile var.
Katır sıpası alıyorum.
Hı.
Bir de eşek sıpası alıyorum, büyütüyorum. İki tane komşu malı alıyorum, eşek büyütüyorum falan filan öyle. Neler neler.
Ebem de var mıydı? Ebem de var mı?
E ben tabii sağ, anam yetmiş öldü tabii ya.
He. Ya var, o da var.
Hı.
Süt, süt inekleri alıyorum üç dört tane.
İyiymiş.
Onlar anam bakıyor. Biz ormana gidiyoruz.
Hmm.
Ya.
Tamam.
Ona yoruluyorum işte ben. <laughs> İneklerle alan.
İyi, iyi, güzel ama iyi.
İyi. Dağlarda mı geziyorsunuz?
Bu hay- hayaller çok güzel değil mi?
Nerelerde besliyorsun onları?
He?
Dağlarda mı besliyorsun?
Daha çok güzel.
He. Oralardan mı besliyorsun?
Tabii.
Gütmeye gidiyor oralara koyunlarını.
Hmm.
Bazen köye getiriyorum devamlı. Bazen de yaylaya ev yapıyorum, çadır kuruyorum. Orada kalıyorum oluncaya kadar.
Oo, mis gibi.
Hmm. E.
Bazen orada olmuyor, baş çayır var. Orada bunlar var. Orada çok ot, böyle çayır, koca bir çayır.
Hı.
Oralarda gezdiriyor.
Oraya, oraya kuruyorum şeyi.
Hı.
Çadırları orada kalıyor.
E, oraları geziyorsun geliyorsun öyle mi?
Tam yörük. <laughs>
Sabaha kadar gezip geliyorsun oraları.
Doğru, doğru.
Ya şimdi oturuyorum burada, şimdi oturuyorum, o hayali kuruyorum ya. Burada şimdi. O, o yatarken evde ya.
Allah Allah.